Arkadaşım merhaba, nasılsın? Bugün seninle beraber dörtgenler konusunu işliyoruz. Dörtgenler deyince neler geliyor aklıma? Özel dörtgenler var. Dikdörtgen, kare, eşkenar dörtgen, paralel kenar. Şimdi bunların özelliklerine bakacağız birlikte. Karşılıklı kenarlarıma eşitmiş, açılarıma eşitmiş, ne oluyormuş, iç açıları toplamı kaç dereceymiş? Bunları inceleyeceğiz. Hemen başlayalım dikdörtgenle. Dikdörtgende nedir? Karşılıklı kenarlar birbirine eşittir. Sonra karşılıklı kenarlar birbirine bir de nedir? Paraleldir diyorum burada. Bütün iç açı ölçüleri doksan derecedir diyorum. Aynı özelliklerin hepsi karede de var. Karede yalnız tüm kenarlar birbirine eşit. Sadece e, şey değil, karşılıklı kenarlar değil, tüm kenarlar birbirine eşittir. Kare burada dikdörtgenin özel halidir diyebilirim. Gelelim paralel kenara. Karşılıklı kenar uzunlukları paralel kenarda da eşit. Aynı dikdörtgende olduğu gibi. Karşılıklı açıların ölçüleri birbirine eşittir burada. Bunun dikdörtgenden farkı açılarının doksan derece olmayışı. Karşılıklı açılar birbirine eşit ama doksan derece değilse bunun adı nedir? Paralel kenardır. Eşkenar dörtgense bunun yine tüm kenarları eşit halidir. Eşkenar dörtgende yine burada tüm karşılıklı açılar birbirine eşit ve tüm kenarlar da birbirine eşittir diyorum. Yamuk daha önce görmediğimiz bir şekil. En az bir çift paralel kenarı olan dörtgendir. Yani şunlar paraleldir. Geri kalanları da birleştiriyorum. Buna göre dikdörtgen, kare, paralel kenar ve eşkenar dörtgende birer yamuktur. Yani onlar yamuğun özel halidir gibi düşünebiliriz. Şimdi gelelim şuradaki özellikleri birlikte inceleyelim. Öğrendiklerimizi de tekrar etmiş olalım. Ee, karenin bütün kenar uzunlukları eşit midir? Evet. Bir de eşkenar dörtgenin tüm kenar uzunlukları eşitti. Karşılıklı kenarlar karede eşit, dikdörtgende eşit, paralel kenarda eşit, eşkenar dörtgende de eşit ama yamukta eşit değildi. Bütün açıların ölçüleri birbirine eşit ve doksan dereceydi kare ve dikdörtgende. Diğerleri karşılıklı açılar eşit. Ee, karşılıklı tüm kenarlar paraleldir dediğimde karenin, dikdörtgenin, paralel kenarın ve eşkenar dörtgenin de ne olduğunu görüyorum? Tüm kenarların paralel olduğunu görüyorum. Karşılıklı açılar birbirine eşittir dediğimde karenin, dikdörtgenin ve eşkenar dörtgenin yine eşittir diyorum. Köşegen uzunlukları her zaman eşittir demiş. Paralel kenarda ve eşkenar dörtgende böyle bir eşlikten söz edemem ama kare ve dikdörtgende eşittir diyebilirim.
Şimdi aşağıdaki şekillerin isimlerini kutulara yazınız demiş. Hemen şunu yazdım. Birincisi nedir? Dikdörtgendir. İkincisi tüm kenarlar eşit. Bu nedir? Karedir. Üçüncüsü tüm kenarlar eşit yine eşkenar dörtgen diyorum buraya. Sonra bu nedir? Dörtgeni yazalım. Burası bir paralel kenar. Beşinciye baktım. Bu da yine bir paralel kenar. Sonra şuraya baktım. Genelde eşkenar dörtgen baklava dilimi gibi gösterilir. O zaman bu da nedir? Bir eşkenar dörtgendir. Şöyle isimlendirdim. Şunun açıları doksan derece. O yüzden bu nedir? Dikdörtgendir. Şuraya baktım. Bu yamuk da değil. O zaman sadece buna ben ne diyeceğim? Dörtgen diyorum. Bu da nedir? Karşılıklı bir tane paralel açısı olduğuna göre, paralel doğruları olduğuna göre adı nedir bunun? Yamuktur diyorum. Geliyorum kazanım testine. Hemen başladım birinci soruyla. Şeklin adı nedir diyor. Bu nedir? Ee, buraya paralel kenar diyemem, yamuk diyemem. Sadece dörtgen diyebilirim diyorum. Geçiyorum ikinci soruya. Yukarıdaki noktalı zeminde verilen şeklin dikdörtgen olması için kaç birim uzunluğunda doğru parçası çizilmelidir diyor. O zaman hemen şurayı uzatmam lazım. iki, dört birim buradan. iki, dört, beş birim de buradan dokuz birim uzunluğunda doğru parçası çizilmelidir diyorum. Geliyorum üçüncü soruya. Bir dörtgenin ardışık iki köşesini birleştiren doğru parçasına ne denir? İki köşeyi birleştiriyorsa kenar denir. Sonra ardışık olmayan iki köşesini birleştiren doğru parçasına ise köşegen denir diyorum. Ve geçiyorum dördüncü soruya. Ee, yukarıda özellikleri verilen dörtgen aşağıdakilerden hangisidir? Bütün iç açıları doksanmış. Ya dikdörtgen ya kare olmalı. Köşegen uzunlukları eşit. Bütün kenarları eşitmiş. O zaman nedir bu? Karedir diyorum. Beşinci soruya bakıyorum. Aşağıdaki dörtgenlerin hangisinde çizilen köşegen dörtgeni iki eş parçaya ayırmaz? Şimdi buradaki karşılıklı açılar eşit olduğu için bu ayırır. Burası da ayırır ama yamuk da eşit ayırmaz diyorum. Geliyorum altıncı soruya. Noktalı zemindeki şeklin dikdörtgen olması için verilmeyen köşesi hangisinden seçilmelidir diyor. Şimdi şurası üçe üç birim olduğuna göre o zaman burada çizdiğim şey de yine üçe üç birimlik olmalı. Yani nereden geçmeli? N'den geçmeli ki eşit olsun karşılıklı kenarlar. O zaman cevap Denizli olmuş oluyor.
Geliyorum yedinci soruya. Karşılıklı kenarları paralel. Hemen soruyu okuyayım sonra inceleyelim. Yukarı numaralı ifadelerden hangileri eşkenar dörtgenin özelliğidir? Tüm açıları doksan derece değil. Hemen iki olan şıkları eledim zaten. Eşkenar dörtgende karşılıklı açılar eşitti sadece. O zaman cevap C oldu diyorum. Ve baktım buraya. Yukarıda numaralandırılmış dörtgenlerden hangisinin, hangilerinin köşegen uzunlukları eşittir? Ne demiştik? Paralel kenarın köşegen uzunlukları eşit değildi. Eşkenar dörtgeninde değildi. Yamuğun da değildi. Ama dikdörtgenin nedir? Köşegen uzunlukları birbirine eşitti. Ama şurada baktığımda yamuk ikizkenar yamuk olduğu için bunun köşegenleri de eşit oldu. Yani cevap üç ve dört oldu. Baktım dokuzuncu soruya. Eş uzunluktaki altı tane kibritin tamamı kırılmadan kullanılarak dörtgenlerden hangileri oluşturulabilir demiş. Şimdi altı tane kibrit. O zaman bunları şöyle iki iki koyarsam, iki iki bir bir koyarsam dikdörtgeni oluştururum. Sonra şöyle yatay ikili şöyle koyarsam ne olur? Paralel kenarda oluştururum. Sonra bir de bir tanesini yukarıda kullanıp iki tanesini böyle kullanıp aşağıya iki kullanabilirim. O zaman ne olur? Yamuğu mu oluşturabilirim? Yamuk da oluşturabilirim. Ama eşkenar dörtgen oluşturamam. Çünkü altı tane var. Bunu kırmamam lazımdı. Bursa diyorum cevaba. Geldim onuncu soruya. Aşağıdakilerden hangisi dikdörtgenin özelliklerinden biri değildir? Tüm açıları doksan derece, karşılıklı kenarlar eşit, köşegenler birbirini ortalar ama köşegenler dik kesişmez, karede dik kesişir sadece. Şuradan on bire geçtim. Kareli zeminde verilen A B kenar olacak şekilde bir paralel kenar çizmek isteniyor. Buna göre paralel kenarın bir köşesi hangisi gibi olabilir demiş. Şimdi buna paralel çizeceksem o zaman çizdiğim şeyin dörde iki olması lazım doğrunun ya da bire iki olması lazım. O zaman şöyle buradan devam edersem ikiye dört olacak şekilde iki, dört şöyle çizersem buna tam paralel çizmiş olurum. O da nereden geçer? R'den geçmiş olur. on ikinci ve son soruma geldim. Kareli zeminde verilen A ve C köşeleri yukarıdaki hangi nokta ile birleştirilirse yamuk oluşmaz demiş. Şimdi B C'ye paralel L ile birleştirilirse olur. Sonra M ile birleştirilirse de olur. Başka? Şuradan da A B'ye paralel N C ile birleştirilirse de yine bir yamuk elde ederim. Ama K ile birleştirirsem yamuk elde edemiyorum. Çünkü paralel bir doğru elde etmemiş oluyorum. Şimdi bu e, Üçgenleri ve dörtgenlerin de tanımını bitirdiğime göre bir sonraki videoda da açılarla biraz haşır neşir olacağız. Biraz işlem yapacağız. O zamana kadar kendine çok iyi bak. Hoşça kal.